Nasreddin Hoca ve Ömer Hayyam'ın derviş olduğu söyleniyor. Bu doğru mudur diye sormuş.
Hiç doğru değildir. Ömer Hayyam ayyaştır. Nasıl söyleyeyim? İsyan mahiyetinde çok sözü vardır. Buna tasavvufta şatiyat derler. İsyan mahiyetinde çok şiiri vardır. Sen de sarhoş musun ey Tanrı diyor. İşte niye şunu şöyle yaptın, bunu yaptın. Ama büyük bir matematik alimiymiş. Efendim Hasan Sabbah'ın yakalanmasında bilmem onun bilgisinden istifade ederek Alamut Dağı'nın altında nefrit varmış da onu tutuşturmuşlar da bunlar geç. İtikadi bakta hiçbir şey yoktur. Nasreddin Hoca'ya gelince eskiler Nasreddin Hoca'yı hikmet sahibi, ehlullah'tan bir zat kabul ederler. Hoca Nasretullah rahmetullahi aleyh diye başlar. Onun fıkralarının Osmanlıcaları hep. Hoca rahmetullah Evliyaullah'tan biridir derler. İnsanları güldürerek düşündürme yolunu seçmiş. Nasreddin Hoca'nın akaidde bir fasit olduğuna dair hiçbir delil yoktur. Bazı uydurma şeyler de vardır Timur'la münasebetlerine dair vesaire, o devrin adam olduğu için. Fakat büyük bir zattır. Ötekiyle hiç mukayese edilmez. Ömer Hayyam sarhoş. Ayyaş bir herif.
Ömer Hayyam Şii mi? Şii mi Ömer Hayyam?
Şair.
Mezhebi
He?
Mezhebini soruyor üstadım. Şiilik var mıydı diyor Ömer Hayyam'da.
Şii mi?
Ben zannetmiyorum, iyi bilmiyorum ama zannetmiyorum çünkü şeye karşı, Hasan Sabbah'a karşı fikir veriyor. Hasan Sabbah Kızılbaşlı Kur'an adamdır. Yani Kızılbaş tabiri onun müritlerinden kalmadı. Bugünkü PKK gibi onun başına kızıl bir külah koyan müritleri suikastler yapıyorlardı. Devlet büyüklerini öldürüyorlardı kalabalık içinde vesaire. Kızılbaş tabiri Alevilere bundan kalmıştır çünkü o Alevidir. Yani Aleviliğin bir koludur Hasan Sabbah'ın davası. Ona karşı bir tavrı olan adamın Alevi olamaz diye düşünüyorum. Ama Ömer Hayyam için fazla meşgul olduğum bir adam değildir. Ömer Hayyam'ın şiirlerini bizim Trabzon'da Hamamizade İhsan Bey tercüme etmiştir. Osmanlıcası vardı. Benim gördüğüm hep sarhoş şiirlerdir yani. Belki tefekkür ve tahassüs bakımından seviyeli bir adamdır. Ama akaide aykırı, demin dediğim gibi şatiyat, yani şeriata zahirine aykırı düşen sözleri çoktur. Onun için makbul bir adam değildir ehl-i sünnet alimlerince.
Nasreddin Hoca öyle değil. Evet.